Evet Süleyman.
Evet amca.
Yine bir kurmalı verdi oyunumuz. Güzelmiş. Bak bak neler, bak gene senin için neler yapacağım bak gene.
Aynen öyle.
Her şey senin için.
Amca gir eve, yanımıza atlayanlar oldu sanki.
Yok lan. Aa, iki kişi atladı oğlum. Tam şu an girdiğin ev atladılar lan. Oo, pompalı buldu. Lan nasıl sıkıyor lan o? Ne sıkıyor oğlum o? Süleyman.
Ben sıkıyorum ben.
Neyi buldun sen öyle?
Tabanca buldum. Altı patladı.
Basalım mı?
Yok amca, bununla sıkması zor ya.
Oğlum tabanca ben 9 milimetre buldum.
Oo gel o zaman şuradaki eve gel hemen. Hemen gel şu eve. Dama çık. Adamları alacağız inşallah. Aha bak bir tepede lan.
AVM bulmuş adam lan. Yusra. Hadi hadi bas bas bas. Beni kaldır, basıyoruz abi adamı.
Bunlara kimini açak? Ya bu Yusra nereden?
Adam AVM bulmuş ya.
Allah Allah, tanıdık ya. Yusra. Alo. Ağaç arkası.
Kardeşim.
Kaldırmaya gitti diğer adamı.
Ben onları şimdi boş ver ya. Bırak bırak Süleyman bırak. Şu an yanında mı onun?
Aynen onun yanında kaldırmaya gitti çünkü. Bayıttı. Bas. El bomban var mı?
Ben daha iyisini yaptım hacı.
Allah'ım.
Ne yaptım diye bir sor.
Niye yaptın?
Flash attım oğlum yanlarına. <laughs>
Kör olurlar.
Aman Allah'ım kör oldum. Ya
Allah'ım.
beni vurmak değil oğlum iş.
Hey yavrum benim.
He. Niye vuruyor yani? Ne güzel oynuyorduk.
Niye hiç vurmasaydı?
He, vurmasaydı. Beni kızdırdı. Çok kızdırdı.
Amcayı kızdırmayacak. Karşıya gidelim. Evlere gidelim.
Geliyorum.
Lan bir zırh kas bir şeyler, adam akıllı bir şey alak ya.
Ya arkadaş neler yaptım ya. Ya Süleyman arkadaş.
Ulan bu hileler olmasın var ya.
Evet.
Bu keskin nişancı da iyice pro olacağım inşallah. Ama kardeşim hile var.
İnşallah.
Adam
Hile çok.
yani gözü açıp kapayıncaya kadar ölüyorsun zaten.
Tabii.
Hani adama nişan da alamıyorsun. Ama bak hile olmasın abi, ben yani oynuyorum ya. Yani o kadar da
Yo oynayınca.
pro değilim ama oynuyorum yani. Gerçekten karşıdakini perişan ediyorum yani.
Hakkını veriyorum amca hani adamlar.
Lan diyorum ya. Ya bazen oluyor, alabileceğim en basit kili alamıyorum. Ama bazen de hiç alamayacağım. Dersin ki ne ya kardeşim bu ne alaka? Onu alıyorum. Ben de tabii anlamıyorum ben.
Al bunu al.
O 60 tane şey. Sen neyi buldun? Pompalı mı aldın? Ne yaptın?
Yok 7.45 var ama 0.45 var ya 7 mermi alıyor.
He. Onu kullanıyorsun.
Ya olmadı lan.
Tamam.
E 19-11 mi öyle bir şey.
Tamam. P19 11 045 tamam.
Evet.
Ne yapalım? Yukarıdaki evlere mi gidelim şurayı? Gatka'ya niye bakmadık biz?
Bu amca bilmiyorum orada alan dışı ya.
Oğlum alan dışı oğlum, Gatka'ya gidelim.
Aynen Gatka'ya gidelim.
Biz Gatka'ya niye gitmedik?
Vallahi bilmiyorum ama bak bu sefer. Vallahi ilk defa Gatka'ya bakmadık. Gitmedik ya.
Ya Yusra kardeşim.
Gatka'ya da inen olmuş da ha.
Olmuştur tabii canım yani. Şimdi ya
Ya Yusra akıl mı bıraktı ya?
vallahi ya. Acıdım lan.
Kötü öldüler ya.
Oğlum arkadaş bana niye sıkıyor ki? Ben anlamadım yani. Hemen bir bak orayı hemen silahı bulmuş çıkmış yamaca bizi kesiyor. Ulan arkadaş bir dur bakalım yani ya.
Hiç.
Biz tabanca bulalım, şey bulalım, silah bulalım, sonra çatışırız. Derdin ne?
Aynen.
Oha. Lan 8x varmış lan.
Amca. Valla. Nerede? O ne?
Oğlum elimde 8x varmış lan Süleyman.
Ne?
Şş, istiyor musun?
Oo ver. Ver ver amca al.
Al. Al. Yok yok, başka bir şey istemiyorum ben.
Ben... Niye? 4x falan?
Yok var. 4x'im var, 6x'im var.
Olmasın.
Abi şu an bir hareketlilik göremiyorum Gatka tarafında. Süleyman. Sen görüyor musun?
Abi boş. Ben de bir hareket göremiyorum. Girip çıkmışlar bence.
Abi nereye gitmiş olabilir? Gatka'yı niye bırakır ki? Alan ortasında zaten Gatka. Değil mi? Tam alan ortasında, hatta merkezinde. O tam.
Aynen.
Sağ taraf 210. Şu an tam gittiğimiz yön.
Sağ taraf 200.
Bir bakmam lazım.
Şu taraf şu.
Enemies ahead!
Evlerin orada adamlar.
Enemies ahead!
Tamamdır.
Tamam. Onları almaya gidersek riske düşeriz Süleyman ya. Alalım mı onları?
Gitmeyelim o zaman. Lan amca arkadan yiyorsun, amca arkadan yiyorsun amca.
İşaret, işaret, işaret.
Evin orada, geldiğimiz evin orada.
Enemies ahead!
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Ayaklara dikkat, ayaklara dikkat. Alt taraftan ben vurmuştum çünkü bir tanesine. Tamam, gördüm adam, gördüm, gördüm, gördüm. Ben ağaca geçiyorum.
Kafadan yiyor.
Ben ağaca geçiyorum.
Lan ikidir adama vuruyorum. Adam düşmüyor kafadan.
O bizden eğleniyor biliyor musun şu an belki de.
Onu ben eğlendirdim. Bana bak, birini eğlendirdim.
Arkadaşına gitti şu an.
Onlar buraya gelemez, yaklaşamaz ya.
Bir dakika dur ya, dur.
Ama şu AVM yerine bir Kar 98 kullanayım ben. AVM'nin mermisi azalıyor çünkü. Amca açık yerden görebiliyor musun onları hiç?
Abi göremiyorum, önüme ağaç geliyor ya. Tamam, gördüm bir tanesini, dur. Tamam, baydım kardeşim şuradakini.
Enemies ahead!
Şu evin içindeki şu an onu kaldırmaya gidecek galiba.
Amca
Alan verdi. Ne oldu sen neyi sıkıyorsun kadar ya?
evin kapısı kapalı mı? Bende açık gözüküyor. Vuruyorum vuruyorum düşmüyor çünkü adamlar.
Kardeşim onlarda bir şey var gibi geldi bana da. Haydi hayırlısı bakalım. Ama adamlarda ne kask kaldı ne bir şey kaldı ha.
Adamlarda hiçbir şey kalmadı. Adamlarda kit de kalmadı.
Şu an açık açık, şu an açık açık sen.
Neyse ki Kar 98 harcıyorum sadece.
Kapı açık da sen duvarı görüyorsun. Kapı var zannediyorsun hacı şu an.
Abi yok, ben kapı açık değil mi?
Açık şu an.
Abi açık kapıya kaç defa sıktım var ya adama bak. Adamını kaldırırken. Kafasına sıkıyor, mermi gidiyor. Değmiyor.
Onlar alana girecek Süleyman. Biz de alana girmemiz lazım. Hadi koş. Yersek de yeriz abi. Yapacak bir şey yok şimdi. Adama ne yapayım yani? Bir sen düşürdün, birini sen düşürdün, birini ben düşürdüm ama adam kaldırdı, ne yapayım?
Aynen öyle.
E gelecekler kardeşim onlar. Şimdi biz sağdakileri aldık Süleyman, tamam mı?
Tamam. Onlar da başkaları çatışıyordu.
Aynen onlar gelecekler, arkamızdan gelecekler onlar şu an.
Onlar ne oldu onu bilmiyorum.
Biz şu köşedeki çatılı ev var ya.
Amca önümüzde evde lan. Siktir. Çatılı eve adamlar girdi amca.
Vallahi ama.
Ee,
O iş kötü işte. Çünkü şu an çaprazda kalacağız. Hangini baydın? Hangini baydın?
Benim bu tarafa geçeni baydım.
Enemies ahead!
Konteyner arkası.
Tamam. Şu sol taraftakilere dikkat et. Tepeden var diye sıktığımız evin içinde. Onlara dikkat et.
Adamlar gelecek amca, gel bu tarafa.
Vallahi.
Baydım çünkü adamla kurtarmaya gelecek yani en sonu.
Geldi galiba Süleyman.
Mavi evin arkasında.
Geldi geldi. Kurtarmaya geldi galiba.
Helal sana amca.
Kime sıkıyorsun sen şu an?
Çatıda bir adam bayılttım.
Bas bas o zaman, bas abi.
Şunları öldürdüm. Nereye basak?
Tamam. Abi çatıda birisini gittin ya sen, gel.
Çatı tamam. Lan bunların şey nerede? Kit nerede lan? Ah mermim az kaldıydı.
Önümde önümde önümde.
<laughs> Ama önce bunları almamız lazım. Çatıdakini alalım. Ondan sonra alana gireceğim.
Bas, elinde tabanca.
Dur dur. Çektim tabancayı. Aldım.
Tamam. Malzeme. Oo tamam. Çok güzel.
AVM mermisi.
Aldım.
Oha amca hepsini ben de aldım.
Sen de almışsın oğlum.
Aldım aldım ben de aldım. Gir alana gir.
Ha önümüzde önümüzde önümüzde.
Lan sağımızdan sıkıyor. Ben Allah'ını amca oradan bir şeyler al.
Adamlar mı? Abi alana alan gelecek alan.
Al. Ben sizi tutuyorum önünü.
Diğer adamlar nerede?
Hı?
Gel abi alana gel. Aman ölme ha.
Oğlum geliyorum.
Canlıyım ölmesen. Gel yanıma gel. Ağrı kesici enerji içeceğim var mı?
Kardeşim bir tane sana kit verebilirim. Şu an kitin var mı?
Adam var alamadım ya. Yok kitim var da.
Bende de bir tane şey var. Enerji içeceği var. Başka bir şey yok.
Falan az. Aha adamı gördüm.
Onu da gördüm. Gördüm.
Adam karşımızda 85 yönünde. Sen de gördün.
Gördüm.
Hadi ikimiz birden. 1, 2, 3.
Dur, dur, dur. Dur. Adamı gördüm ama şu an tam benim...
Kafasına sıkayım mı?
Adam şurada mı?
Çıkamıyorum.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Kaya arkası.
Tam gördüm. Şu an bir dakika gördüm.
Aha çıktı. Amca baydım onu. Adam illaki gelecektir ona. Amca alana gitmemiz lazım 7 saniye.
Yaklaşmamız lazım.
Koş koş alana koş sen.
Yaklaşmamız lazım. O adam burada bir yerde yatıyor Süleyman.
Allah'ına kurban senin. İşte bu, işte bu. İşte takım ruhu.
Vallahi kardeşim elimden gelenin en iyisini yaptım ya. En iyini vurdum yani. Sen yeter ki iste ya.
Helal olsun sana.
Güzel oyundu kardeşim. Eline sağlık.
Vallahi süper. Sen de nasıl amca.